Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Huu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hemen artık yeni videoyu getirdim. Artık uzun bir süreden sonra Bedwars videosu çekeceğiz. Böyle evet arkadaşlar, özlemişsinizdir mi bilmiyorum valla. Uzun süredir çekmiyorum video. Bildiğin üzere. Allah. Şuraya. Arkadaşlar hemen başladım. Şöyle. Hop hop hop. Arkadaşlar ben yani elimden gelen şekilde biraz gelişmeye çalıştım. Şuradan gelen hemen paramızı falan alalım. Kılıç almama şu an gerek yok. Şöyle demir zırhlarımızı, kılıçlarımızı. Sen bayağı bir blok. Başka ne alabiliyorum? Hadi bir tane düşman varsa diye bir pusula. Bak o fena mantıklı. Bekle ben şuradan bir çıkıyorum. Oğlum mantıklı yapmış lan. Arkadaşlar merak etmeyin, şurada var. Zaten senden çalması çekeceğim şu sarıları. Şuraya geçelim. Maviler, mavilerin yerini ara kırıldı. Bekle. Kır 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 kır. Geber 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 geber. Arkadaşlar hissettirmedi bile. De onları söyleyeyim yani. Tamamdır. Hmm. Mavileri hallettiğimize göre hemen yeşillerin oraya gidelim. Hop yaptım. Bu dönüşü yaptık. Geldim. Bekle bekle. Ben şimdi sana harika şeyler yap. Arkadaşlar uf. Yine.
Ah! Hayır, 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 hayır. Aa, ben de eşya var zannettim. Oğlum bende dört tane var. Ah, şöyle oldum ya. Bekleyin arkadaşlar. Zırh da gitti. Şuradan hemen paralarımızı alalım. Arkadaşlar bir tane sen alalım o zaman. Tamam. Aha, elmasım da var. Hemen o sırada şu özentilerimi güçlendireyim. Kardeş aklını kullanabilirsin. Ama bekle. Okulu bir vursam gebereceksin zaten. Yom! İntihar etti lan. Neyse bari ben öldürdüm sayılmaz. Gerekiyor da saymadı. <clears throat> Arkadaşlar şuradan kılıcımızı alalım. Hemen arkadaşlar şurayı da. Aa, tamam. Hemen şuraya iyi bir paramız olsun diye bir kuklamızdan alalım. Arkadaşlar kuklayı buraya a a bir de kuklayı buraya koyuyoruz ve gördüğünüz paramız geliyor. İstediğimiz zaman da buraya bu yere ışınlanabiliriz. Tamamdır. Ben şöyle gideyim hemen. Hemen bir tane de şu mavilerden parayı sömüreyim. Sonra artık altın şeye geçebilirim. Hop. Hadi bakalım. Benim bayağı oldu. Tamam. Sen de Allah. Ne lan? Aa, iki tane ya. Arkadaşlar seni ben de bir güzel döveyim. Of. Harika dövdük. Tamamdır. Bizim yer burada. Yeşillerin yeri neredeydi? Gene birazcık da şöyle zümrüt varsa birazcık zümrüt. Ya zümrütü az önce almış ya. Çakal. Umi, birazcık zümrüt bırakın bana ha. Hiç alamıyorum. Kaç zümrütüm var? Bir zümrütüm var. Harika.
Aa, arkadaşlar yeşilin şeyi kırılmış. Bir dakika, son bir tane. Aha, öldürdük. Evet arkadaşlar. İstatistiklere bakayım. Oho, en çok ben almış. Oh, bu bayağı iyi yataklıymış da sadece yatak yok. Ben de beş kişi öldürmüş. Oğlum niye bu adam niye bu kadar düşük almış? Lobiye göre görelim arkadaşlar. Şöyle biraz. Dur. Ay, arkadaşlar şöyle bir kendimizin bir özellik. Öh öh bayağı şey geldi. V I P birim arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz üzere. Ay sen ne ara geldin? Buna özel bir kılıcı. Uf. Beğenmedim. Arkadaşlar beğenmedim. Ay. Arkadaşlar şurada V S atabiliyoruz. Vay, beğenecekler. Evet arkadaşlar. Şuradan uy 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 uy. Hop. Şimdi şuna gelelim. Yok kardeşim. Hı. Hediye var. Oho, hediyem oldu. Hadi ya, şunu alamadım. Tamamdır. Ne yaptık? Oğlum aktivitede daha ben ne yapayım? Tamam. Daha benden de bir şey istemezsin. Şey gördüğünüz üzere hesap harikadır. Buna da şunu arkadaşlar nadiren her otuz saniye biri bana bir altın kazandırıyor. Aa, eliyor şeyin. Bu level lord arkadaşlar.
Arkadaşlar V I P iki olacağım yakında. Bayağı az kaldı V I P iki olmama. <clears throat> Tamam, bir bakalım, bir V S ikimiz var mıdır? Evet, V S ikimiz var. Evet. Açıldı. Bakalım arkadaşlar, bugün sadece Bedwars oynamayacağız. Merak etmeyin. Bugün Squid Game'le oynayacağız. Yani deneriz. Squid Game oynamayı da deneriz. Hemen şunları alalım. Ta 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 ta. Tamamdır. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar nedense bu camlar bombadan etkilenmiyor. Tamamdır, hemen koydum. Hemen şuradan altınlara gidelim. Güzel denelim, bir kendimizi zırh çekelim. Oha oha oha, ne ara lan, ne ara ne ara. Abo. Arkadaşlar biz bittik. Arkadaşlar size ciddi söylüyorum, biz bittik. Bu adam bizi çiğ çiğ yer. Uf, git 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 git. Lan. Aa. Yok arkadaşlar. Hayır, hep böyle bir pro geliyor. Ben de onun da gidiyorum. Nereden çıkılıyor buradan? Exit. Çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman bir de bir Squid Game yapalım mı? Yapalım. Bize oyunlar bitmez. Bugün fazla fazla oyun çekeriz. Bedwars çekeriz de çekeriz ya. Evet. Geldim oğlum, bekle lan. Çekil. Hayır, burada burada ittirmek var. Aha, Bipo bir değil. Olmayan bir adam. Ben nasıl yazıyor acaba? V I P bir diye yazıyor. Sen gelsene. Oh, evet galiba. A F K bırakmış olabilir de kendini bilmiyorum ha. Gel ha.
Evet arkadaşlar. Hala bir başlamadı ya. Hadi. Ah, başladı arkadaşlar. <laughs> Az önce Squid Game mümin oldu. Allah rızası için gelme bak. Arkadaşlar hazırsanız. Aa, vurdu. Abo. Vurma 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 vurma. Buraya son kala bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Ya da bayağı yavaş gidiyorum bilerek. Yürü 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 yürü. Bırak. Yürü. Hadi. Bırak. Oh. Hayda, niye sesi gelmiyor? Hadi. Bırak. Aa, vurdu beni. Aa, aa, V I P yazıyor. Aa, vuruldum. Vuruldum. Arkadaşlar yatıyorum. Şurada da başka bir kabir var. Öldüm lan. Ulan ne şanssızlık ya. İkinci turda yapacağım onu. Bek bekle sen. Bekle ulan, bekle bekle. Sen bekle. Ben şimdi seni bir güzel alacağım. Hadi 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 hadi. Hadi bu kez hızlıca gideceğim. Böyle çok hazırım. Hadi. üç, iki, bir. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hadi. Bayağı korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Hemen geçmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de her sekiz şeyde bir. Her sekiz şeyde bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Net geberdim ya. Üf. İkinci bir kez daha yapacağım. Öf, yine geberdim ya. Arkadaşlar biz niye böyle nublaştık? Çok nublaştım ben. Aa, bayağı nublaştım. Noob olmak istemiyorum. Aa. Hava niye bu kadar? Aa, ama geberdim. Aa.
Üçüncü tur. <clears throat> Arkadaşlar ben bu yeşil ışık oyununu yapacağım. Hadi. Ben bu oyunu yapacağım. Ya hadi. Hadi hadi. Of gelme be, yeter artık. Sıra bende. Yürü. Arkadaşlar on saniye gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Uh, on bir son. on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yapma, yapma. Oh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ya, aa, ya yapmadım bir şey ya. Aa, ya bir şey yapmadım ben ya. Arkadaşlar biz niye bu yeşil ışık kırmızı ışık oyununu geçemiyoruz? Ya hepsi benim dikkatsizliğim yüzünden ya. Bir dahakine harbi dikkat yapacağım. Bekleyin. Of. Oğlum çok sinir oldum ya. Geçemiyoruz. Ha. Arkadaşlar merak etmeyin. Alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lütfen artık yapayım. Yeter lütfen lütfen. dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bayağı ilerledim. Tamam. Konsantreyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Yaptım. Yaptım arkadaşlar sonunda. Sonunda, sonunda, sonunda. Şükür. Arkadaşlar şimdi cam oyununa geçiyoruz. Lan ya bunu yapamazsam cam oyununu nasıl yapacağım ya? <laughs> Evet, geldik cam oyununa. Puh. Puh. Bu ne lan? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, evet. Evet arkadaşlar. O zaman neymiş? Biz bu oyunu değilmişiz kardeşim. Arkadaşlar bu cam oyunu beni çok sinir etti. Biraz yani bilmiyorum. Sinir oldum. Evet. Son saniyeler arkadaşlar. Daha yani şu kadar şeyde bir zıpladım. Küt diye yenildim. Öf, sinir oldum. Aa, gittim. Kaldırırlar arkadaşlar beni kutuya koyup yakacaklar. Aa, yanma. Ve çıktık. Evet arkadaşlarım, şuradan yani arkadaşlar benim kıyafetim böyle, daha iyi bir kıyafet beğeniyorsanız söyleyin yani, harbi her şeyi şu an alabilirim. Ya bayağı şey alabiliyorum. Bana güzel bir kombin önerin arkadaşlar. Harbi söyleyeyim, güzel bir kombin önerin. Ben bunu beğenmiyorum. Öylesine yaptığım bir üç tane böyle adam gibi adam bir yüz, bir yüz önerin lütfen artık. Yok. Bekleyin. Hop hop. Gel. Hop arkadaşlar aksesuarlardan.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere böyle şeyler var. Hiçbir şey bulamıyorum. Ben şu yap bunu yapalım. Almaya gerekiyor. İşte arkadaşlar böyle yani bunu mu alayım diyeceğim, çok kötü. Ah. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi bir bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Zaten yeni video gelir. Haberiniz olsun. Dikkatle kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.